Hanımlar, kanalıma hoş geldiniz. Sizlere şimdi motifli yeleğimin örneğini göstereceğim. Eni 5 motiften başlıyor. Uzunluğu 2, 4, 5, 6, 7, 8. Kol kesintim de burası böyle. Kol kesintim de böyle. 3 tane ile bitiriyorum. Motiflerim de böyle. Sizlere şimdi motif yapılışının örneğini göstereceğim. İplerim de BİM'den aldığım iplerle yapıyorum. Bu renkleri tercih ettim. Şimdi hanımlar sizlere motif yapılışının örneğini göstereceğim. 6 zincirle başlıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 1, 2, 3, 4 zincir çekiyoruz. 1, 2 doluyoruz. 1, 2, 3, 4 gerekli çıkarıyoruz. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 1, 2, 3, 4. 3 dolgu yaptık. 1, 2, 3, 4 çekiyoruz. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 1, 2, 3, 4. 1, 2. Evet hanımlar, bunu böyle 4 tane yapıncaya kadar izleyiniz beni. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 1, 2, 3, 4. 1, 2, 1, 2, 3, 4. 2, 1, 2, 3, 4. 4 zincir çekip buradan böyle yapıyoruz. 1, 2, 3, 4. Tekrar yine 4 zincir çekiyoruz. Şimdi arkadaşlar bu dolgumuzun yanından 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4.
1 2 3 4. 1 2 3 4 5 çekiyoruz. 3 kere doluyoruz hanımlar. Şimdi bunları yaptığımız şeylerin içini 6 tane dolduruyoruz. 2 3 4 5 1 2 3 1 2 3 4 5 1 2 3 1 2 3 4 5 1 2 3 1 2 3 4 5 1 2 3 1 2 3 4 5 2 4 5 olmuş hanımlar. Bir daha yapıyoruz. 2 3 4 5 1 2 3 4 5 çekiyoruz. Buraya batıyoruz. Gene 5 zincir çekiyoruz. 2 3 4 5 1 2 3 1 2 3 4 5 1 2 3 1 2 3. Hanımlar bir dakika. Bunu da yapalım birlikte. 2 3 4 5 1 2 3 1 2 3 4 5 1 2 3 1 2 3 4 5. Hanımlar bir dakika. 1 2 3 4 5 2 4 5 1 2 3 1 1 2 3 4 5 1 2 3 4 5. Hanımlar şimdi böyle işte 4 tane dolduralım. Hep beraber sonra buluşalım ikinci bölümde. Örneğini göstermiştik, anlatmıştık. Şimdi ip kopartmadan motif eklemeyi anlatacağız arkadaşlar. Bir zincir çekiyoruz. Bu altı dolgumuzun içine birer kelekte çıkartıyoruz. 1 1 1 1 1 2 3 4 5 6 7 8 zincir çekiyoruz. Bir kere de batıyoruz. 1 1 birer kere de çıkartıyoruz. 1 1 1 2 3 4 5 6 7 8 zincir çekiyoruz. Şimdi öteki motifi ekliyoruz. Gene bu dolgumuzu 1 1 böyle arkadaşlar ekleyiş yerini yapıyoruz. Döndürüyoruz. Bir zincir çekiyoruz. 1 1 2 3 4 zincir çekiyoruz. Buraya batıyoruz. Böyle arkadaşlar. 1 2 3 4 bu tarafa giriyoruz.
Çok kısık konuşuyor.
1 dolgularımızın içine dolduruyoruz. 1 bir kere de çıkartıyoruz. Tekrar gene 8 zincir çekiyoruz. 2 3 4 5 6 7 8. Bir kere çekiyor, tek birer kere de çıkartıyoruz. Bir zincir çekip bu altı şeyin trabzanların içine. 1 2 3 4 5 6 7 8. Bir daha gösterelim hanımlar bunu da eklerken. 1 1 Bunu da aynı şekilde ekliyoruz. 1 Özür dileriz arkadaşlar.
1 1 1 1 2 3 4 zincir çekiyoruz. 1 2 3 4 zincir çekiyoruz. Buraya batıyoruz. Bu trabzanları gene dolduruyoruz. Birer zincir çekip 1 2 3 4 5 6 7 8 zincir çekiyoruz. Buraya batıyoruz. 1 gene dolduruyoruz. Birer zincir çekip bir kere de çıkartıyoruz. 1 2 3 4 5 6 7 8. Evet arkadaşlar, böyle 4 tane 4 5 motif yapıp öteki bölümümüzde buluşmak üzere. Hanımlar, şimdi burayı öteki bölümümüzde göstermiştim. Şimdi üstünü anlatacağım. 1 2 3 4 5 6 7 8 zincir çekiyoruz. 1 bir kere de çıkartıyoruz bu trabzanlarımızın içinden. 1 Hanımlar bak burası 8'de, şimdi bunun 4 çekeceğiz yarısına. 1 2 3 4 çekiyoruz. Buraya batıyoruz. Şimdi gene 4 çekiyoruz. 1 2 3 4. Trabzonun buraya batıyoruz. Çıkartıyoruz bir kerekte. Bu trabzonlarımızı gene bir kerekte dolduruyoruz. Evet hanımlar, bu şekilde oluyor. Bir tane daha göstereyim. 1 2 3 4.
1 2 3 4. Evet hanımlar, bu üst kısmı da bu şekilde oluyor. Burayı böyle yapalım, ondan sonra görüşelim. Merhaba hanımlar. Üstümüzü de bu şekilde yapmıştık. Şimdi ikinci şeye geçiyoruz. 8 zincir çekiyoruz gene. 1 2 3 4 5 6 7 8 zincir çekiyoruz. Trabzonumuza bir gene bir kerekte çıkartıyoruz. Bu tarafa ekliyoruz. Böyle bu şekilde hanımlar üçerleş kalıyor. Şimdi bu trabzonumuzu da böyle 1 3 tane dolduruyoruz. 3 3 oluyor. 1 2 3 4 zincir çekiyoruz. 1 2 3 4 zincir çekiyoruz. 1 1. Yine bu tarafa aynısını yapıyoruz. 1. Yok pardon hanımlar, yanlış yaptım, özür dileriz. Burayı dolduruyoruz. 6 tane birer kerekte çıkartıyoruz. 1 2 3 4 5 6 7 8 zincir çekiyoruz. Öteki motifimizi alıyoruz. Bir trabzonumuza 3 tane dolduruyoruz. Eklerken böyle üçlü yapıyorduk. Şimdi bu 3 tane ayırıyoruz buradan. Onu da bu şekilde yapıyoruz. Bir zincir çekiyoruz. Bir çıkartıyoruz bir kerekte. Bu şekilde oluyor. 1 2 3 4 zincir çekiyoruz. Bunlar buraya batıyoruz gene hepsinin arasına. 1 2 3 4 zincir çekiyoruz.
Bir hanımlar böyle olacak bak. Bu şekilde şunu şöyle çekelim. Bunu da buraya aynı bu şekilde böyle hanımlar, sizin daha iyi bir görebileceğiniz gibi, anlatabileceğimiz gibi bu üçlünün arasına yapıyoruz bunu. Evet hanımlar. 1 1 2 3 4 zincir çekiyoruz. Yine buraya batıyoruz. 1 2 3 4 zincir çekiyoruz. Yine buraya batıyoruz. 1 trabzanları dolduruyoruz. Birer kerekte çıkartıyoruz. Bir zincir çekip evet hanımlar bak bu şekilde olmuş oluyor. Şunu biraz şöyle çekelim. Motifimiz böyle gösteriyor bak. Bir tane daha ekleyelim hep beraber. 1 2 3 4 5 6 7 8 zincir çekiyoruz. Motifimizi alıyoruz. 1. Evet hanımlar 3 kere böyle yapmıştık. Bunda 3 tane buradan ayırıyoruz. Zincir çekmiyorduk. Özür dilerim. Bu araya eklerken hanımlar zincir çekmeden ekliyoruz. Evet. 1 2 3 4 zincir çekiyoruz. 1 2 3 4 zincir çekiyoruz. Evet hanımlar, bu şekilde oluyor.
Bir kere de çıkartıyoruz. 1 2 3 4 zincir çekiyoruz. 1 2 3 4 zincir çekiyoruz. Bu şekilde trabzanlarımızın içine birer kere zincir çekip bir kere de çıkartıyoruz. 8 zincir çekiyoruz. 1 2 3 4 5 6 7 8. Evet hanımlar, ekleyiş şeklimiz bu şekilde. Bir dahaki şeyimizde görüşmek üzere, bölümümüzde. Evet, bu iki sıra böyle ekledik. Öteki bölümde gösterdiğimiz gibi bunu böyle 8 sıra yapıyoruz. 8 sıradan sonra koltuk altına bu şekilde 3 motif ekliyoruz. Yaka kısmımıza da yarım motif olarak yapıyoruz. Bu şekilde arkadaşlar. Çok güzel beğenilen bir örnektir. Arkadaşlar arkasını motifli yapmak istiyorsanız da arkasını sizin tercihinize kalmış bir şey. Motifli yapmak istiyorsanız da motifli, düz siyah iple örmek istiyorsanız da o şekilde de örebilirsiniz. Kanalıma abone olmayı, beğenmeyi unutmayalım. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın arkadaşlar.